Şimdi konumuza gelirsek burada dört tane şirketten üç tanesine ceza kesildi. Buradaki rekabet kurulunun şöyle bir tespiti var. Ee, diyor ki e, Facebook, e, WhatsApp ve e, buradaki e, yani Facebook, e, Amerika, e, WhatsApp e, bunlarla ilgili diyor ki ekonomik bütünlüğünün kişisel amaçlı sosyal ağ hizmetleri, e, tüketici iletişim hizmetleri ve çevrim içi görüntülü reklamcılık pazarlarında hakim şirkettir. Yani bunlar tüm Türkiye'deki pazarda hakim şirketlerdir. Şimdi hakim şirket şöyle demek ki rekabet kurulunda hakim şirketin ayrı bir prosedürü var. Yani ayrı bir düzenlemesi var. Bunlar her hareketlerine dikkat etmeleri lazım. Sen dolayısıyla burada bir rekabeti engelleyecek her türlü faaliyetten ayrı tutman lazım. Dolayısıyla hakim durumdaki şirketin böyle bir e, sorumluluğu var. İşte e, rekabet kurumu K V K K kurumundan ayrı olarak Aha. elde ettiği verilerin kendi içerisinde paylaşılmasını hakim durumun kötüye kullanılması olarak yorumladı. Ve buna göre de oy birliğiyle karar vermiştir. Evet. Bu kararda da e, verilen ceza, bakın verilen ceza üç yüz kırk altı milyon nokta yedi, e, üç yüz kırk altı milyon T L bir e, ceza ödendi. E, cezanın ödenmesine karar verildi. Tabi bunun itiraz süreçleri var. Onları yine anlatacağım e, vaktimiz kalırsa. E, baktığınız zaman bunlar dolara vurduğunuzda zaten yani yirmi milyon dolar bile etmiyor.
Evet.
E,